Başkanımız Sayın İrfan Akkaya aramıza.
Konuşma yaparken.
Sayın AK Parti Yıldırım
Kentsel dönüşüm tapu çalışmaları her belediye başkanının cesaretle üzerine gideceği bir husus değil. Elhamdülillah biz Cumhurbaşkanımızdan aldığımız ilhamla, onun örnekliğiyle beraber sorunların üzerine bir bir gidiyoruz. Düğümleri tek tek çözüyor, kentsel dönüşümle bu şehri ilmek ilmek yeniden işliyoruz. Şimdi bu tapu dağıtımıyla beraber 24.500 metre park kazanacağız inşallah. 3800 metrekare cami alanı, Hacılar Cami bölgesi, cami alanını büyütüyoruz. Bunun içerisinde 1500 metrekare otopark alanı, 4000 metrekare sağlık tesisi, 2000 metrekare yurt alanı, 7000 metrekare de pazar alanı olmak üzere 97.000 metre yollarla beraber sosyal alanda yine sizlerin hizmetine sunmuş olacağız. Alanın üzerinde her kavuşturmuş olacağız. Aşağıdaki Ümmü Hatun konutlarına bizim hedefimiz Yıldırım'da bu dönem sonuna kadar 30 bin konut kazanmak. İnşallah bunu da birlikte gerçekleştireceğiz.